Evet, Nihlus nasıl çalıştığını görmek istiyor kumandan. Seni değerlendirmek için kumandan görmek istiyor kumandan. Seni değerlendirmek için burada. Nihlus beni değerlendirmek için burada. Neden?
What's going on, Captain?
The Alliance has been pushing for this for a long time. Humanity wants a larger role in shaping interstellar policy. We want more say with the Citadel Council.
Hmm.
The Spectres represent the Council's power and authority. If they accept a human into their ranks, it shows how far the Alliance has come.
Not many could have survived what you went through on Akuze. You showed a remarkable will to live, a particularly useful talent. That's why I put your name forward as a candidate for the Spectres.
Spectre adaylığı için benim adımı ileri sürmüş. Adım mı ileri sürmüş?
Why would a Turian want a human in the Spectres?
Not all Turians resent humanity. Some of us see the potential of your species.
Hmm.
We see what you have to offer to the rest of the galaxy, and to the Spectres.
Diyorsun.
We are an elite group. It's rare to find an individual with the skills we seek. I don't care that you're human, Shepard. I only care that you can do the job.
Peki yüzbaşı ne diyor bu konuda?
I assume this is good for the Alliance.
Earth needs this, Shepard. We're counting on you.
Gereksiniyor.
I need to see your skills for myself, Commander. Eden Prime will be the first of several missions together.
You'll be in charge of the ground team. Secure the beacon and get it onto the ship ASAP. Nihlus will accompany you to observe the mission.
Hmm. Peki bizim Prime Protein hepsini araştırdık ya. Hadi hazırız.
Just give the word, Captain.
We should be getting close to Eden.
Captain, we got a problem.
Anons geldi.
What's wrong, Joker?
Transmission from Eden Prime, sir. You better see this.
Bring it up on screen.
Eden Prime'den gönderim mi?
Get down!
We are under attack, taking heavy casualties. I repeat, heavy casualties. We can't get evac. They came out of nowhere. We need...
Demek ki tek bizim görüş alanımızda değilmiş bu Eden Prime. Ya da Citadel artık neyse.
Everything cuts out after that. No comm traffic at all. Just goes dead. There's nothing.
Reverse and hold at thirty-eight point five. Status report.
seventeen minutes out, Captain. No other Alliance ships in the area.
Take us in, Joker, fast and quiet. This mission just got a lot more complicated.
A small strike team can move quickly, without drawing attention. It's our best chance to secure the beacon.
Grab your gear and meet us in the cargo hold.
Tell Alenko and Jenkins to suit up, Commander. You're going in.
Aye aye Cap.
Engaging stealth systems.
Engaging stealth systems.
Somebody was doing some serious digging here, Captain.
Okay.
Your team's the muscle in this operation, Commander. Go in heavy and head straight for the dig site.
What about survivors, Captain?
Helping survivors is a secondary objective. The beacon's your top priority.
Approaching drop point one.
Nihlus, you're coming with us?
I move faster on my own.
Nihlus will scout out ahead. He'll feed you status reports throughout the mission. Otherwise, I want radio silence.
I don't like putting my life in the hands of a Turian, sir.
Nihlus is on our side. He wants you in the Spectres, and he wants that beacon.
We've got his back, Captain.
The mission's yours now, Shepard. Good luck!
<laughs> İki cevabı da verdik mi yani?
We are approaching drop point two.
İkna olduk değil mi hemen? Oyunun sesi biraz fazla mı yüksek? Oyunun sesini bir tık azaltalım. Tamam.
This place got hit hard, Commander. Hostiles everywhere.
Gitmemiz gereken kule şu galiba. Okey. Silahımızı çekelim, yerine koyalım. Aynı tuşla. Bunlar ne lan harbiden? Rahatta kalsana. Kara... Bu ne? İkisi basınca bir şey yaptık. Bomba gibi bir şey attık sanırım. Okey. Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? Şuradan gideceğiz sanırım. A'ya basıp tutarak hızlı koşabiliyoruz. Which is perfect. Bu nedir? Geliştirme kiti. Hmm. Zırh yalıtım bir. yüz yirmi para bulduk. Tıbbi bulduk. Bir de bilgisayar bulduk. Öpüp başımıza koyabiliriz. Ne yapacağız? Şuradan mı tırmanacağız? Tırmanma tuşumuz var mı ki acaba?
Oh God, what happened here?
Yok. Zaten galiba şu taraftan gideceğiz. Fıt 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 fıt. Aha, buldum yolumu. Tırmanma harbiden yok mu ya? İlginç bir şey.
Oh God, what happened here?
Takımımızın silahını değiştirmek için label tuşuna basılı tutun. Tutalım. Eee, Okey. Bu benim silahlarım mı? Kimin silahları ya? İntikam, intikamcı. <laughs> İntikamcı. <clears throat> Gene o sümük mü, ipek böceği mi onlardan var. Bizim burayı önden yolladık. Pek iyi olmadı sanki. E, nişan alamıyorum. Ha, alalım. Aldım aldım. L B'ye basılı tutup herkesinkini yapabiliyoruz. Mızrak ne ya? Crossbow mu? Bakalım şuna. Yo, bayağı silah ya bu. Richard! Ne durumdasın? Öldü mü?
Ripped right through his shields. Never had a chance.
Allah Allah, öldü direkt ha.
We'll see that he receives a proper service once the mission is complete. But I need you to stay focused.
Aye, aye, sir.
Hadi bakalım. Maalesef bir adamımızı kaybettik daha dakika bir. Olacak iş değil ama oluyor işte. Tıbbi jel takım üzerine ilişmek için gerekli olumlu jel çözme veya elektronik atlamak. Her iki jel türü mağlup eden düşmanlardan veya konteynerlardan ele geçirilebilir. Peki benim merak ettiğim şey şu. Bununla waypoint veriyoruz. Takımı iyileştirelim. Tabancayı ver. A'ya basacağız. Onu da indirdik. Tıbbi jel falan mı bulduk da biz niye bu oyun böyle? Tıbbi jel, tıbbi jel kullan falan yaptı, onu anlamadım. Devam edebiliriz. Aim assist var mı yok mu tam anlayamadım.
I've got some burned out buildings here, Shepard. A lot of bodies.
Düzey kavramı çıkartabileceğine geçmek tam e, takım ekranını kullan.
I'm gonna check it out.
Görev takım ekranını seçin.
I'll try to catch up with you at the dig site.
Bastım. Takım. Takım üyelerinin becerini görmek için takım ekranını kullanın. Eyvallah. Alt tuşuyla seçilen beceri veya kademe için beceri puanı harcayın. Yüzey kazanıcı ile beceri puanları eklenir ve yeni beceri kademelerine ulaşabilirsiniz. Bu kadar fazla beceriyi de şeyde ilk defa kullandım. Kaç puanımız var? üç. Tabanca, pompalı, tüfek, saldırı. Saldırı eğitim ne ya? Silah hasarımız genel artıyor. Bir de yakın dövüş hasarımız yüzde otuz artıyor. Hmm. Asker ne? Albeye ne? Kesinlikle ben albeye veririm ki. Gözlerde kabadayı bir nevi. Hmm. Peki bu kadar mı?
Bu mudur? Otomatik geçiş başta çıkar. Atilla, Shepard. Ha bizdeki farklı. Yo. Ha, biz Shepard'ız tabii. Bizdekiler bunlar. Allah bir şey diyeyim mi? Ben Albeni'yi veririm. üç de veririm. A B'nin şansı üç olduğunda e, oyun bazı zamanlarda ilk başta yeterli sözleşme e, zarf seçebilirsiniz. Al beni fulleyelim. Al beni, al beni, al beni, al beni. Süperiz. Kaydan Alenko'nun da yani şifre çözmesini arttıracağız tabii ki de. Of course, of course. Bariyer neymiş hoca? dört yüz kırk kapasite. Bariyer etki süresini on bir saniye fırlatma. Fırlatma kuvveti arttırıyor. İlk yardım. Koruyucu. Hadi bakalım bariyeri verelim. Tamam. Peki iki karakteri de biz yönetebiliyor muyuz yoksa o sadece yardımcımız mı? Onları da öğreneceğiz ilerledikçe.